Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle 115 level Gift X muhabbetini yapacağız. Yani şu şekilde 115 level olduğunuzda ne olur? Buradan size hero'larınız açılır. Antark hero'larınız açılır ve gerçekten güzel XP kasma yöntemidir. Buradan direkt bakın, burada yazdım bir kere, bir kere daha yazıyorum. Invite Antark Hero please diyorum. Bu saatte bulması biraz zor. Çünkü şey muhabbeti var. Saat 9'da Türk müsün diye bir arkadaş yazdı. Bakalım. Ona da cevap vermek için buradan tıklıyorsunuz. Whisper'dan. Üstüne tıkladığınız zaman da cevap verebiliyorsunuz. Evet kanka. Bu nasıl bir adammış? Dur bir bakalım. 55 level yeni bir adam. Seti idare eder. Gerçi hani bulduğunu giymek zorunda da adam. Yani yine de baktım işte. Burada bu arada çok fazla beklemeyin. Yani bu saatlerde bulması biraz zor olduğu için o yüzden beklemeyin. Normalde diğer tarafta rahat yaparsınız. Yine de oradaki hani chat'i sürekli takip edin. Artı buradan Hero'ya tıklayın. Random'a tıklayın. Yes'e tıkladığınız zaman da kaydolacaktır hepsine. Sonra Raid'e geldiniz. Raid'de de yine aynısını yapıyorsunuz. 115 level komple bunların hepsine kaydoluyorsunuz. Başka bir şey yok. Yok, depo çara özel. Özel kanka. Aynen. Sadece sen alabiliyorsun. Anlamış olması lazım. Küstüm o zaman derken? Bende ne alakası var? <laughs> Şöyle bir dakika. Yanlış oldu. Şöyle bir şey yapabilirsin. Pazara koyup diğer çardan çekebilirsin. Hızlı olursan kimse fark etmez. Çünkü ben bunu yapıyordum. Kimse fark etmez. Tabii ki iki çar veya bir arkadaşınız olması daha güvenli. Yani bir şey yazamadık ya.
30 level olmadan pazara giriliyor mu? Hayır. Mesela bakın burada size cevapları da vermiş oluyorum. Hem yeni bir oyuncu bana sorunca daha rahat oluyor. Ticaret 30 levelde açılıyor. Ya bu ne abi? Benim elim mi takılıyor? 30 levelde. Abi ne oluyor ya? Ben normal yazıyordum buraya. Eski telefonum bayağı gitmiş. Çalıyor. Ya da benim parmaklarım çok şişti. Kanka küstüm de ne yapabilirim şu an yani? Yapabileceğim bir şey var mı? Varsa söyle. Yapak yani. Turkish Airlines'tanmış lan bu da. Ana bizimkilerden biri herhalde. Discord gelsin dur. DC gel kanka. Sohbet edelim. Gerçi DC'de de böyle bir sıkıntı oluyor. Dur diğer telefondan açayım ben DC. Ay. Şu an zaten şey bulamayacağız gibi duruyor. Aha. <laughs> Şans. Bulamayacağız dediğim zaman da buldum. Neyse. Şu an giriyoruz Hero'ya. Şu an girdik. Bakın 150 level adamlar geldi. 150-152 level. Bunlar kesecekler. Biz de şey yapacağız. Rahat rahat takılacağız. Ha, bu yeni arkadaşımız bizim şeyden değilmiş. DC'den değilmiş. Bakalım hem şuradan Discord'u inelim. Bu adamları bekleyeceğiz burada. Bunlar geçecekler. Bunlar bize şey olacaklar. El ayak olacaklar. Burada öleceğiz büyük ihtimalle. Çünkü hani raid burası. Öleceğiz ama alabildiğimiz kadar XP almaya çalışacağız. Şu XP potlarını bu arada basmayı unutmayın. Yani ister diğer XP potunu da basın. O da güzel oluyor. Hele hele ilk ana görevlerinizde onları basarsanız çok daha fazla level alırsınız. Bakalım devam edelim. Buradan ben şuradan lobiye giriyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar için ben şu an şeydeyim. Discord'dayım. Sohbete gelecek olan varsa. Tabii şu an hem YouTube muhabbetinde de sesiniz çıkabilir. Yani sesiniz çıkmasını istiyorsanız gelebilirsiniz. İstemiyorsanız <laughs> isterseniz gelmeyin yani fark etmez yani. Ama sohbet muhabbet olursa daha çok sarar. Şimdi burada inelim bakalım.
Şurada bir şunu atarsak bizim adamlar daha hızlı keserler. Biz de fazla hasar almadan çıkabiliriz. Bu şekilde ilk partiye vurduk. İkinci parti için şunu basacağım. Öyle gireceğim. Şunu da atıyoruz. Sonra çıkıyoruz dışarı. Bu şekilde hani kasılırken genel olarak bu şekilde kasılın. Yani bir kere vursanız yeterli oluyor. Yani şey yapmanız gerekmiyor. İlla hepsine vurayım ben keseyim vurdukça daha fazla geliyor falan muhabbeti yok. Yani siz bir kere vursanız hem adamlardan da bölünmüyor, size de geliyor. Buradan geldiniz 115 44 level. Yani %44 XP. Complete dediniz buradan. %81 XP. Neredeyse 116 olduk bile. Şimdi bakın zaten bir tane şey bulduğu zaman da bunlar çıktığı gibi büyük ihtimalle zindana girecekler. O yüzden partiye giremedim diye üzülmenize gerek yok. Menüye tıklayın direkt. Instance. Buradan random'a çekin. Adamlar hangisine kaydolursa olsun sizi çekecektir. Şimdi gelecektir hemen. O adamlar büyük ihtimalle şeyde değillerdir. Neydi adı? CD'de değillerdir. Şöyle itemlere bir bakın, kontrol edin. XP, Resilience bunları geç. Şu XP'leri alıp aslında çevirebilirim de neyse. Şu an uğraşmayacağım onlarla. Sell dedik. Mythic, yani Magic'ler niye kaldı? Tier 6 oldukları için kaldılar. Güzel. Tier 6 Magic'leri de satalım. <laughs> Magic gördünüz mü abi? Satın. Magic'ler sizin için gold'tur. Magic demek gold demek. <clears throat> Magic ve Magic'in bir altı o şekilde. Şuraya da DC'deyiz diyelim mi demeyelim mi bilmiyorum. Biri geldi gitti herhalde. Şuraya yazalım, ses gelebilirsiniz. Ne oluyor ya? Adam giriyor giriyor çıkıyor. Şu an benim şeyden mi sıkıntı var? Dur bir dakika. Aa, bizim Wi-Fi muhabbetini ayarlamamışım. Şuradan lobiden bir çık. Tekrar lobiye bir daha gir. Bunu hallettik. Şu an Discord'dayım. Ama gelen olur mu bu saatte bilmiyorum. Saat daha sabahın 9'u. Adamlar niye direkt kaydolmadılar? Büyük ihtimalle CD'ye geldiler. CD'leri bitince ancak kaydolurlar. Kullanmıyorum demiş.
Kullanmıyorsa büyük ihtimalle yakında bırakır. Ya da DC'ye gelir. O şekilde bir şey. Şuradan yine bunu yazıyorsunuz tekrardan. En başlarda biraz uğraştırıyor. Yani şöyle anlatayım size. Bu 115'te direkt kolaya varmıyorsunuz. Eğer şanslıysanız varıyorsunuz. Çok çok kolaya varıyorsunuz. Bir clear party'ye denk geldiğiniz anda direkt 120 levelsiniz. 120 level olduğunuz zaman da hani zaten 117'den sonra 117, 118 bunların hepsine deli gibi giren var. Yani şu haritalardan herhangi biri açıldığı zaman da Gloomy Forest bile olsa, tamam mı bu? Şu iki tanesi, üç tanesi açıldığı anda zaten başlıyorsunuz deli gibi hani bunlara dönmeye. Sürekli adamlar geliyor. Sürekli size yardım ediyor. Ve bu şekilde kasılabiliyorsunuz. O zamana kadar bir Antark Hero için normalde bu saatte girmemeniz gerekiyor işte. Dediğim gibi genel olarak daha yüksek bir saatlerde. Yani şöyle akşam üzeri veya gece yarısı. Yani bu saatlerde girerseniz çok daha hızlı bir şekilde verim alabilirsiniz. Buradan challenge'lara da kaydı olalım diyeceğim. Şu an ben 115'im. Tamam, güzel. Kaydolabiliriz challenge'lara da. Adamlar challenge'da giriyor olabilirler. Challenge'lar da gelebilir. Tabii challenge'lara girdiğinizde her seferinde kazanacaksınız diye bir şey yok. Kesemeyebilirsiniz. Hani en başlarda bayağı oyun sizi zorluyor. Onu söyleyeyim size. Direkt pes ederseniz olmuyor tabii. Pes etmezseniz oluyor. Bir şekilde oluyor yani. Biz bir şekilde yaptık. Antark Paladin Hall geldi. Girelim bakalım. Girdik. Şu an direkt normal Paladin Hall'dayız. 98, 92, 148 level bir adam var. Belki o 148'in kesme ihtimali var. Onun haricinde biz büyük ihtimalle buna bir şey yapamayız. Ben yine adamın hasarını arttırdım. Bakalım. Umarım kesebilir. Bu arada Paladin'e girdiğiniz zaman da normalde kontrol etmeniz gereken şu Yofrin. Bunun Lightning Wave'inden kaçacaksınız abi. Tamam mı? Holy Cure attığı zaman da şu şekilde bozacaksınız. Hangi hero'ysanız. Yani o hero'nun bir bozma skill'i oluyor genelde. Bunları bozduk, kestik. Bakın amblem atmadı bize. Öylesine iki tane item attı. Yani şansımız yokmuş. Her zindandan çıktığınızda bu arada zindan muhabbeti yenileniyor, sıfırlanıyor. Yani kaydı olmamış oluyorsunuz. O yüzden tekrardan kaydolmanız gerekiyor.
Kaydımız olduk. Hatta bakın size bir şey daha söyleyeceğim. Bir ipucu daha. Şuradan şunu kapatalım bir önce. Kaydı. Kayıt olmadan önce, yani kayıt olmadan önce herhangi bir tane zindanı seçin. Tamam, fark etmiyor. Buna register deyin. Önce ona kaydolsun, sonra hepsine kaydolun. Bu ne işe yarıyor? Bu olay şu işe yarıyor. Herkes sizin gibi hani random atarsa hiçbir zindan seçilmiyor. Hiçbir zindan seçilmediği için de giremiyorsunuz. Eğer bir zindana girmek istiyorsanız direkt şey yapacaksınız hani. Basacağınız bunu. Bir tanesine. Önce bir tanesine kaydolacaksınız. Önce hepsine kaydolursanız ne olur? Sonra bir tane kaydolayım muhabbeti yaparsanız. Şöyle olur. Şu an mesela kaydolduğumuz için hepsine register dediğimiz zaman da buraya kaydoldunuz diyor. Öyle dediği için de tekrardan kaydolamıyorsunuz. Bu da bir ek bilgi. Raid muhabbeti geldi neredeyse. Bizim hala zindanımız yok. Evet, geldi zindanımız. Bir zindanda girelim. Bakın girdik diyelim. 152. Şanslıyız. Adamlar yine kesecek adamlar geldi. Gelmeye de biliyor bu arada. Hani o sizin şansınıza. Şu şövalye toplar. Yani dediğimiz gibi. Şeyde zaten Rocketman'e o da keser zaten. Efendim abi.
Peki.
Aleykümselam abi.
Hayırdır, ne oldu?
Ya bir şey olmadı ya.
İşte. He.
Öyle çıkarıldık işte. <laughs>
Çıkarıldık derken sen?
Ben ya bir şey vardı işte. Birkaç kişi çıkacak zaten. Hani işler yoğun değil ya. Millet çıkarıyorlar adamları.
Hı hı.
Oradan çıkarıldık işte. Neyse önemli değil ya.
Yani herhangi bir şeyle ilgili bir problem yok yani sende.
Yok yok ya. Neyse işte şey dediğimiz olay da bu şekilde. Zindanı da böyle geçtik. Bu şekilde rahat rahat kasılıyorsunuz. Bakın şu an leveli almış olmamız lazım zaten. Bakın 116 leveliz, 21 XP'miz de oldu. Bu şekilde hani kaydolarak devam edeceksiniz. Akşam üzeri tekrar bir video çekmeyi deneyeceğim. Onda da şey yapacağım. Bir clear party kesinlikle bulunur. Clear party'ye gireceğim. O şekilde bir kasılmayı göstereceğim. O daha hızlı olacak bu arada. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.